Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ediyorum ben. Ee, ben Çağatay Çavuş, Çizgi Teknoloji bünyesinde e, satış uzmanı olarak görev yapmaktayım. Ee, Çizgi Teknoloji olarak öncelikle herkese e, hoş geldiniz demek istiyorum. Gittikçe büyüyen saha organizasyonunun bir parçası olmak ve bu genç fuarda yer almaktan dolayı büyük bir heyecan duyuyoruz Çizgi Teknoloji ailesi olarak. Umarım e, bu fuar herkesin keyifle, keyif aldığı ve beklentilerini karşılayan bir organizasyon olmak konusunda e, herkese yardımcı oluyordur. Birçok sektörde birçok firma ile e, birlikte iş, proje partnerliği ve tedarikçi rolleri ile işbirliğimiz oldu, olması sayesinde çoğu firma ile tanışıklığımız bulunmakta ama bizi tanımayanlar için biraz kendimizden bahsetmek istiyorum. Çizgi Teknoloji bin dokuz yüz doksan dört yılında endüstriyel bilişim çözümleri üretmek adına Türkiye'nin ilk startuplarından birisi olarak kuruldu. İstanbul'daki üç bin beş yüz metrekarelik üretim tesislerimizle endüstriyel bilgisayar, medikal donanım ve yazılım çözümleri, hizmet alanındaki e, hizmet alanındaki çözümlerimiz ile Türkiye'nin ilk, Türkiye sayesinde Türkiye'nin ilk yerli marin monitörünün ve askeri monitörü gibi projelerle ilklere imza atmaya devam ediyoruz. Tecrübeli ekibi, ekibimiz ve Türkiye'nin her noktasındaki yetkili servislerimiz ile imalat ve teknik servis e, konusunda profesyonel hizmetler sunmaktayız. Yerli ve yabancı partnerler ile yürüttüğümüz projeler sayesinde kurumsal hafızamıza yerleştirdiğimiz tasarım kütüphanesi, geniş yelpazedeki ihtiyaçlar için en doğru ve yaratıcı çözümler ile cevap vermemize olanak sağlıyor. Oluşturduğumuz know-how ve deneyimli tasarım ekibimizle birlikte ürettiğimiz ürünler ve çözümler, T İ B'in ev sahipliğini gerçekleştirdiği Türkiye İnovasyon Ligi'nde bizleri şampiyonluğa kadar taşıdı. yetmiş kişilik uzman ekibimizle birlikte vizyonumuz dünya standartlarına çıkardık. Türkiye'nin en çok Ar-Ge yatırımı yapan ilk beş yüz, beş yüz şirketi arasında yer almak ulaştığımız hedeflerden sadece bir tanesi. yirmi beş yılı aşan tecrübemiz sayesinde biriktirdiğimiz becerilerle Türkiye sanayisine her daim ulaşılabilir ve optimum şekilde uygulanabilir çözümler sunmaktayız.
Savunma sanayinden petrokimya sektörüne, otomotivden ilaç ve medikal firmalarına, tekstilden gıdaya kadar birçok sektörde yaptığımız projeler ile edindiğimiz tecrübeler, farklı sektördeki ihtiyaçlar için en uygun çözümleri geliştirmemize olanak sağladı. Ürünlerimiz ve çözümlerimiz dijitalizasyon ve Endüstri dört sıfır uyumluluğuna uygun bir şekilde Endüstri, Türkiye sanayisinin gücüne güç katmak ve küresel rekabet içerisinde her zaman bir adım önde almak, olmak amacıyla hizmet vermektedir. Bu e, görevler ve sorumluluklar ile birlikte geliştirdiğimiz e, Türkiye'nin ilk yerli üretim marin monitörünü bugün burada Saha Expo'da e, dinleyicilerimizin ve izleyicilerimizin e, gör-, incelemesi için sunmaktayız. Zorlu deniz şartlarında e, çalışmaya uygun olarak tasarladığımız deniz üstü araçların cihaz ve aksesuarlarından aldığı bilgileri otomatik olarak işleyerek görüntüye çeviren ve anlık güvenilir bilgi akışı sağlayan monitörümüz I P altmış beş ön panel korumasına sahip olup eksi on beş ve artı elli beş gibi ekstrem sıcaklıklarda çalışabilmektedir. Aynı zamanda opsiyonel E C D I S özelliği sayesinde marin sektör, marin kullanımlarındaki işlemleri oldukça kolaylaştırmaktadır. Marin statüsünde ürettiğimiz tüm ürünlerimiz E N altmış bin dokuz yüz kırk beş sertifikasına sahiptir. Ürünlerimiz daha önce de söylediğim gibi yedi gün yirmi dört saat en zorlu koşullarda optimum şekilde performans gösterecek şekilde tasarlanmış, fiziksel darbelere dayanıklı ve, e, korozyondan etkilenmemesi için de paslanmaz çelik metal gövde ile donatılmıştır. E, deniz ortamındaki farklı saatlerde, günün farklı saatlerinde karşılaşacağımız farklı ışıklar için özel olarak geliştirdiğimiz ekranlarla gece, şafak ve gün saatleri içerisinde görüş kolaylığı sağlar. on dokuz inç ve yirmi dört inç ekran boyutlu seçenekleriyle birlikte farklı kullanım alanlarına da imkan verir. En büyük inovasyon, inovasyonlarımızdan bir tanesi de kendi geliştirdiğimiz kalibrasyon sistemi sayesinde E C D I S kalibrasyonunun kolay bir şekilde yapılması, otomatik E C D I S moda, e, basit ve kullanım kolaylığı sağlayacak bir şekilde geçilmesi ve bu modda ve diğer modlarda otomatik arka ışık ayarının yapılması. Aynı zamanda marin sektöründe ilk defa karşılaştığımız beş bine bir kontrast oranı ile birlikte, e, bu ürüne de kendimizden bir şeyler kattık. E N altmış bin dokuz yüz kırk beş sertifikası ile deniz uygulamalarının hepsinde kullanıma elverişli bir ürün geliştirdik.
E M C ve E M I sertifikaları ile savunma sanayinin, savunma sanayi kullanımlarında kolaylık sağladık. I P altmış beş koruma sınıfı ve C E sertifikası da genel kullanımda, e, kullanılması için özel olarak geliştirdiğimiz, e, ve, e, onayını aldığımız sertifikalardandır. Bunun dışında, e, yine bugün burada lansmanını yaptığımız bir diğer ürünümüz de Artec askeri monitörümüz. Tamamen yerlileştirme amacıyla, e, yurt dışından tedariği biraz olsun yurt içine çekebilmek amacıyla geliştirdiğimiz bu üründe mi-, military standartlara, savunma sanayi standartlarına uygun olarak geliştirdik. Yüksek şok ve vibrasyona dayanacak şekilde tasarladık. Geniş sıcaklık aralarında, eksi yirmiden artı elli beşe kadar geniş sıcaklık aralarında savunma sanayinin ihtiyaçları gibi zorlu, e, sahalarda çalışmaya uygun şekilde, e, ürettik. Yüksek çözünürlüklü ekranlar kullandık ki, e, kullanım kolaylığı açısından, yardımcı olması açısından bizi bir adım ileri taşıyabilsin. I P altmış yedi ve opsiyonel olarak altmış sekiz koruma sınıfına, yani toza karşı tam korumaya ve sıvıya karşı, e, tam korumaya sahip, tam kapalı, e, ürünlerimiz mevcut. Yine bahsettiğimiz gibi eksi yirmi ile artı elli beş derece arasında çalışabilen, military standartların üç bin dokuz, sekiz yüz seksen iki E ve sekiz yüz on standartlarına sahip ürünümüzü, e, altıncı salonda altı G on sekiz nolu standımızda görebilirsiniz. Biraz da, e, sadece bu savunma sanayine hizmet vermeyen, e, çeşitli farklı sektörlere sunduğumuz çözümlerden bahsetmek istiyorum. Yazılım ve bo-, donanım çözümlerinden bahsetmek istiyorum. E, Artec iki bin dört yılından beri endüstriyel bilişim çözümlerinde yazılım ve donanım hizmeti vermektedir. Burada bu sektörde bizim bizi ileriye taşıyan en büyük ürünümüz endüstriyel panel bilgisayarlar, endüstriyel box tipi barebone bilgisayarlar, endüstriyel monitörler ve bu min-, monitörlerin, bilgisayarların, barebone box bilgisayarların çevre birimleri olan endüstriyel kiosklar, özel olarak tasarlanmış andon ekranlar ve bu andon ekranların, bilgisayarların tutucu kol sistemleri, e, bizim kendi üretimimiz olarak, e, sanayiye sunmaktayız. Bu ürünlerimizi üretirken ve tasarlarken En çok dikkat ettiğimiz noktalar her zaman bizi bir adım ileriye taşıyacak bir şekilde hizmet vermesi, inovatif olması ve e, sanayiden, sektörden, gerçeklerden fazla uzaklaşmadan rekabetçi ürünler e, tasarlanması. Tabii ki petrokimya sektöründen, dediğimiz gibi kimya, petrokimyadan metal sektörüne, lastikten otomotive her alanda her ağır endüstriyel şartlara karşı dayanım göstermesi bizim en önemli özelliklerimizden. Bunların yanında e, bilgisayar sektöründe çok fazla göremeyeceğiniz üç yıl garantimiz ve beş yıla kadar orijinal yedek parça tedariği garantimiz ile yedi gün yirmi dört saat her koşulda sorunsuz çalışma performansı sağlamaktayız. seksen bir ildeki yetkin, yetkili servis ağımızla birlikte Türkiye'nin her yerine en etkili şekilde teknik servis desteği vermekteyiz ve yüksek yerlilik oranıyla e, bu ürünlerimizi İstanbul'daki tesislerimizde üretmekteyiz. Bunun dışında etkili olduğumuz sektörlerden bir tanesi de e, medikal bilgisayar çözümleri, e, sek-, medikal sektörü. Buradaki yaptığımız işlemler dijital negasto-, e, negatoskop ve teletıp sistemi, e, steril medikal bilgisayarlar, ameliyathane kontrol panelleri sayesinde özellikle kovid on dokuz sürecinde doktorların ve hastaların işlerini oldukça kolaylaştırdı. Hasta başı ve yoğun bakım bilgisayarları sayesinde artık doktorlar neredeyse evden çıkmadan hastalarının bilgilerine ulaşabildi ve uzaktan müdahale edebildi. Pendant bilgisayarlar ve ameliyathane kontrol panelleri sayesinde ameliyathanelere girmeden dahi ameliyat hakkında bilgi sahibi olabildiler. Mobil medikal istasyonlar ve teleziyaret sistemleri özellikle kovid on dokuz döneminde hastaların birbirini görmesine izin olmadığı noktalarda yüksek moral, moral desteği sağlayarak hem moral olarak insanlara yardımcı oldu hem de virüslerin yayılmasını biraz olsun engelledi. Çizgi Teknoloji, Ü T S kayıtlı ve tıbbi cihaz üretimi e, sertifikasına sahip altmış bin altı yüz bir medikal standartlara uygun bir şekilde üretim yapmaktadır. Steril ortamların gerektirdiği gibi hijyen kurallarına uygun olarak e, üretilmek, bilgisayarlarımız üretilmektedir. Yine e, her ürünümüzde olduğu gibi sorunsuz yedi gün yirmi dört saat çalışma performansı, üç yıla kadar garanti ve beş yıl yedek parça garantisiyle hizmetinize sunulmaktadır. Ürettiğimiz ürünlerin e, yazılımının yüzde yüz yerli olarak yapmaktayız ve e, donanım kısmında da ürünlerimizin yerlilik oranına gerçekten dikkat etmekteyiz. Medikal tarafta yaptığımız çözümler sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da e, NASA gibi büyük partnerlerin üretim lisansına sahip olmamıza bize olanak sağladı.
Bunların yanında e, bizi çok daha sık görebileceğiniz noktalar dijital signage ve kiosk çözümlerimiz. Hizmet sektöründeki, alışveriş merkezlerindeki, e, otellerdeki, e, fuar alanlarındaki video wall'larımız, profesyonel bilgilendirme ekranlarımız, kapı bilgilendirme ekranlarımız, info kiosklarımız, işlem sıra yönetim kiosklarımız, wayfinding kiosklarımız, bunların hepsi e, farkında olmasanız da e, günlük hayatınızda sizlere ulaşmamızı sağlıyor. Dijital signage ve kiosk projelerinde en büyük avantajımız e, projeye uygun olarak özelleştirilebilir ürünlerimizin olması ve e, firmaya, markaya uygun olarak özgün tasarımlar yapabilme kabiliyetimiz. üç yıl garanti her ürünümüzde olduğu gibi dijital signage ve kiosk ürünlerimizde de mevcut. yedi gün yirmi dört saat çalışma performansı yine her ürünümüzde olduğu gibi dijital signage ve kiosk ürünlerimiz için de geçerli. Satış sonrası hizmetler için e, dediğim gibi seksen bir ilde olan yetkili servis ağımızla kolay bir şekilde iletişime geçebilir ve e, deneyimli ekibimizle hızlıca e, sorunlarınıza müdahale edebiliriz. Çizgi teknoloji olarak bizim e, en büyük hedefimiz e, ülkemizin küresel rekabet gücünü arttırmak ve e, daha inovatif, daha katma değeri yüksek ürünlerle e, ülke sanayimizi, Türkiye'deki sanayiyi biraz daha e, ileriye götürebilmek, biraz daha işleri kolaylaştırabilmek. İnovasyon çalışmalarımız ve ileri teknoloji ürünlerimiz ile e, Türkiye sanayisini desteklemek bizim için en büyük gurur. Ürünlerimize e, ve firmamıza dair bilgilere linklerden ve internet sitemizden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bugün e, altıncı salonda altı G on sekiz e, standımızda detaylı bilgiler için bize ulaşabilirsiniz. Zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum hepinize. Sanırım bize ayrılan sürenin de sonuna geliyoruz. Herkese iyi fuarlar diliyorum. İyi günler.